Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Arkadaşlar genel piyasa değerlendirmelerimizi yapalım. Hafta sonu videomuzda ne konuştuk? Yukarı yönlü sert giden çizgimiz aşağı yönlü kırıldı. Burada bir bozulma var. Tuzak değilse geri çekilmeler çok normaldir. Hafta başı itibariyle on beş altmışa kadar geri çekilmeyi çok normal karşılarız diye konuştuk dolar tarafında. E abi bu noktada korkacağımız ne var? Korkacağımız tek bir nokta şu arkadaşlar. Özellikle yeni bir paket açıklama gündeminde ve bugün Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısından böyle bir karar çıkacak diye piyasalarda adeta bir haber akışı dolaşıyor arkadaşlar. Kulaktan kulağa. Yani çıksa ne olur size şunu söyleyeyim. Kur korumalı mevduat sistemi çıktı. Kur korumalı mevduat sistemi üç ayda bir yenilenen ve özellikle hem kur farkını hem faizi veren bir sistem. Abi şimdi enflasyon farkı dediğin zaman bu yıllık enflasyona endeksli olduğu için seneye yani on iki ay sonrası için insanlar nasıl bir plan yapacak? İnsanlar bu sisteme ne kadar güvenecek, ne kadar adapte olabilecek? Kur korumalı mevduat sisteminin ne kadar ilerlediğini gördük arkadaşlar. Özellikle yirmi Aralık tarihinden bugüne kadar baktığımızda kur on sekiz liralardan on iki liralara gevşedi ama bugün on altı T L'yi geçmesin diye mücadele veriliyor ve özellikle Bloomberg'in haberinde bugün hepiniz okumuşsunuzdur. Merkez Bankası'nın beş milyar dolara yakın bir rezerv kaybı var bir hafta içerisinde. Yani burada büyük bir mücadele var arkadaşlar. Burada dolar bozdurulmaya devam ediyor. Burada bir şekilde mücadele veriliyor on altı lirayı aşmasın diye. Ama arkadaşlar şu da bir gerçek ki korkuların, paniklerin sonucunda her zaman kazanan taraf bu oyunu kuran olur. Yani sizler kaybetmeyin. Sizler kaybetmemek adına aşağıdan düşüşlerde özellikle gram altın, gram gümüş almak isteyen arkadaşlar olası bir senaryoda elinde T L'ye hazır bulundurmalı ki düşüşleri değerlendirebilsin arkadaşlar. Benim yükseliş beklentimi herkes biliyor. Özellikle kurda on yedi liraya giden bir hareketliliği yaşamamamız için önümüzde fazla bir süreç kaldığını düşünmüyorum demiştim. Faiz artışlarına ya arka arkaya gidecekler ya yeni bir paket deneyecekler. O pakette iki üç ay götürüp sonrasında tekrar faiz artışına. Yani arkadaşlar faiz artışının kaçışı yok. Faiz artışına her türlü gidilecek. Lakin bu ara dönemlerde bir boğa yaşıyoruz adeta. Özellikle sekiz yüz doksanı gören gram altın dokuz yüz altmışı görebiliyor. Yani günübirlik hareketler çok oluyor. on beş T L'likten tutun da elli T L'ye kadar bir makas aralığında burada insanlara da ekmek yedirmemek için bankalar elinden geleni yapıyor. Bu noktada tabii ki de arkadaşlar ne ararız? Bu noktada belli bir kesimde iyi bir akış var. Piyasada alış satışlar devam ediyor. Lakin bizler bunu tabii ki de göremiyoruz. O yüzden hep söylüyorum ya abi, bazı yatırımlarımızda özellikle kripto para dünyasında yapacağız. Tamam, kaybolacak, kaybolabilir amenna ama özellikle kaybettiğimiz zaman gözümüze görünmeyecek miktarlarla Öyle siz güvenilir, sağlam gördüğümüz ulusal uygulamalardan dolarımızı veyahut da ons tarafında yaptığımız yatırımları değerlendireceğiz ki en azından makaslara takılmayalım, komisyonlara takılmayalım. Bu noktayı ince ince sizlere tekrar söylüyorum ve bir şekilde yolumuza bakalım diyorum. Arkadaşlar şu an on beş altmış bölgesini zaten hafta sonu konuştuk. Eğer bu bölgede on beş altmış bölgesine bir gevşetme gelir, bu noktada destek bulursa Merkez Bankası özellikle Perşembe günü yapacağı toplantıda faizleri sabit tutmak için kendisine bir bölge oluşturmaya çalıştığını konuşmuştuk. Ama bugün Cumhurbaşkanı bu yeni bono sistemi dedikleri var ya, enflasyon korumalı vesaire, adına ne koyarsanız artık arkadaşlar, böylesi sistemler geliştirip de bir satış dalgasıyla nereye kadar düşürebilirler noktasında özellikle hepimizin aklındaki bu büyük sorunun cevabı arkadaşlar sistemin tutarlılığı ve Merkez Bankası'nın müdahalesiyle değişmekle beraber özellikle son kırmış olduğu direnç noktasının altına yerleştirebilirler. Yani on dört seksen yedi on dört yirmi beş bant aralığına tekrar doları çekmek için büyük bir satış yapabilirler. Tabii ki de bunu gözlerini karartıp böylesi bir karar alınması gerekiyor. Arkadaşlar gaza gelip panik yapmaya gerek yok. Bu piyasa dönecek. Yani öyle de dönecek, böyle dönecek. Ben hedeflerimin ve söylediklerimin her zaman arkasındayım. Kur korumalı mevduat sistemi de çıktı. Yani dolar sekiz liraya yedi liraya düşüyor diye günlerce manşet atıldı. Ama ben her zaman sizlere ne söyledim? Arkadaşlar dolar keşke yükselmesin. Lakin dolar tekrar düşüşe başladığı noktaya kadar gidecek dedik. Bugün on altı lira seviyesinin sınırlarında adeta burada bir savaş var. Dolar on altıyı geçmesin diye. Çünkü arkadaşlar buradaki arkasındaki formasyonla beraber on yedi lira seviyesine kadar çok sert gelecek bir potansiyeli olduğunu sizlere altını çizerek üstüne basa basa hatırlatmak istiyorum. Gram altın tarafında da aynı şekilde arkadaşlar dokuz yüz kırk bölgesinin üzerinde kalıcı olup özellikle dokuz yüz altmış dokuz yüz seksen bant aralığına gitmemiz gerekiyordu. Bugün dokuz yüz elli beş bölgesine kadar bir yükseliş gördük. Bu bölgeden geri çekilme oldu. dokuz yüz elli beş nokta yetmiş bir seviyesine kadar bir tırmanış oldu. Bu tırmanışı ben özellikle dokuz yüz yetmiş ortalama bandına kadar bekliyordum ki oradan satış baskısı gelsin. Satış baskısı biraz erken oluştu arkadaşlar. Özellikle artık tüm piyasada herkesin gözü kulağı akşam Cumhurbaşkanı'nın yapacağı açıklamaya çevrilmiş durumda. Cumhurbaşkanı yeni bir sistem getirir, yeni bir yöntem getirir ve bu yöntemle bir süre satış baskısını devam ettirirlerse tekrar sekiz yüz seksenli bölgelerin civarında ve en iyi, en güzel alım yeri olan sekiz yüz otuz bölgesine kadar bir geri çekilmeyi yaşattırabilirler. Böylesi bir senaryo tamamen alım fırsatıdır arkadaşlar. Yukarı yönlü hareket yine devam edecektir. Ama arkadaşlar bu ihtimalin oluşması için de özellikle çok tutarlı bir sistem açıklanması gerekiyor ve Merkez Bankası tarafından sağlam bir miktarda döviz bozdurulması, piyasaya döviz bozdurulması gerekiyor ki bu fiyatlara kadar geri çekilme yaşansın. Bu fiyatlara kadar geri çekilmeleri görelim arkadaşlar.
Acele edip panik yapmaya gerek yok. Her zaman ne konuştuysak o arkadaşlar. Bugün dokuz yüz kırk bölgesinin üzerinde kapanışları bekleyeceğiz. dokuz yüz kırk bölgesinin üzerinde kapanışları görürsek gram altın tarafında toparlanma devam edebilir bir müddet arkadaşlar. Yani bu noktada arkadaşlar sizler şu an tamamıyla Cumhurbaşkanı'nın yapacağı açıklamaya odaklanmış olmanız gerekiyor. Bu noktada sadece günübirlik hareketler bizleri bekliyor olacaktır. Ama şunu da asla unutmayın ki Merkez Bankası'nın sağlam bir döviz bozdurması söz konusu olursa arkadaşlar o zaman bir müddet daha oyalatırlar bizi. Oyalanalım arkadaşlar, önemli değil. Aşağıdan toplayacak tabii ki de her zaman yanımızda bir miktarımız bulunuyor. Bunu kendimize adeta bir perspektif edindik. Tabii bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Gelelim B planı. Yani Cumhurbaşkanı bugün çıkıp bir sistem açıklamazsa, Merkez Bankası'ndan da büyük bir bozdurma, yani büyük bir döviz satışı gelmezse tekrar arkadaşlar hiç zaman uzamadan bin lira hedefimiz gündeme gelir ve masaya oturmuş olur. Çok net bir şekilde gündem, piyasa gergin, karışık arkadaşlar. Herkesin konuştuğu nokta bu. Özellikle bono olayı, bu olayı da izleyeceğiz abi. Bu olayı artık izlemekten başka bir yapacağımız durum yok arkadaşlar. Çünkü sisteme dair bir şey yok. Hepsi piyasalar kapalıyken oluyor genelde ülkemizde biliyorsunuz. Akşam saatlerinde açıklamalarla, arkasından gelen haber akışlarıyla vesaire derken sistem kendiliğinden oturup gidiyor. Korkulacak bir durum olduğunu ben düşünmüyorum dostlarım. Bu noktada panik yapıp gaza gelip elinizdekini kaptırmayın. Bu piyasa nerelerden döndü, nerelere geldi? altı yüz T L seviyesindeydik arkadaşlar yirmi Aralık'tan sonra. Bugün baktığımızda dokuz yüz kırk seviyesindeyiz. Yani birçok arkadaşımız panikle satıp bu piyasadan uzaklaşsaydı iki ay önceki, üç ay önceki aldığı fiyatlarda zaten herkes hemen hemen sekiz yüz elli dokuz yüz arasında ana parasını çıkardı. Böylesi yükseliş dalgalarında da kar almaya başladılar. Ben hep şunu söylerim abi, bu piyasada ayık olacaksın. Her zaman kendi fikirlerini ön plana çıkarmaya çalışacaksın. Asla ve asla birilerinin lafıyla gaza gelmeyeceksin. Ben genel uyarılarımı nacizane olarak sizlere yaptım arkadaşlar. Temel prensibim benim bellidir. Alırken kazanacaksın, yükseldiği zaman da kar almasını bileceksin. Bakalım arkadaşlar, piyasalar bugün gelecek haber akışında, gelecek haber akışına adeta insanları odakladılar. Böyle bir şey söz konusu mu? Tamamen sosyal medyada birkaç kişinin yarattığı algımı hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.